Evet, selam. Bugün Five Nights at Freddy's'in ayakta oynanan halini buldum. Ayak halini buldum. Ayaklı halini buldum. Ayağa kalkarak, yürüyerek oynuyoruz. Yani siz anladınız beni. Ve burada Freddy var, Bonnie var, Foxy var, Chica var. Bir de bu oyunun ikisi varmış. Neyse boş verin, onu sonra oynarız. Her neyse, lafı fazla uzatmadan videoya geçelim.
Oh, beautiful poison tree, let your power grow.
Evet. Ben büyük ihtimal çok bağıracağım yine. Ananı <laughs> Aa, gözünü gördüm. Vallahi gözünü gördüm. Aa, bunu aldım. Lütfen arkamda olmasın şu an. Tamam. Bunu da aldım. Galiba şu oyuncakları toplamamız gerekiyor. Evet. Objektlerden 3 tane var diyor şu an. Lan bir de zaman var. Has siktir. Gelme oğlum. Tamam, bir tane daha object buldum. <clears throat> Aa. Oğlum zaman geçti lan. Ne yapacağım ben abi? Aldım. Buradan çıkmasın da. Lan göremiyorum onu. Tam anlayamadım oyunu. Anlamaya çalışıyorum. Ama hala götümde Freddy var şu an. Ayıcık var. Abi hala peşimde. Ne kadar uzun süre kovalıyor lan bu. Nereye gideceğim? Sıçtım ki ben. Ha, gitmiş. O zaman gittiyse ne yapalım biliyor musunuz? Ne oluyor? Aa, objektin bir tanesini gördüm. Şimdi buradan tur atıp onu almam lazım. Ama o da kapalıysa sıçarım. Ananı sikeyim, ben götümde, götümü kokluyor, götümü kokluyor. Tamam, sorun yok. Bu sefer soğukkanlı oynamam lazım galiba. Ya da koşunca sesime geliyor olabilir. O yüzden ben gidip bir şey yapacağım. Objektleri toplamaya başlayacağım yavaştan. Aha, bir tane buldum. Tamam, bunu aldık. Oo, bu oda kapalı. Buradan gelirse Tamam. Süre bitmeden toplamam lazım. Aa, objektleri bitirmem lazım, anladım. 4 sonra 3 sonra evet, tamam. Buraya da koydum şimdi. Bir son bir kaldı, son bir kaldı, son bir kaldı.
O da burada değil mi? Abi 15 saniyede bulmam lazım. Aa, buldum. Oo, yendim, tamam. Oh. Tamamdır, Freddy bitti. Şimdi Bonnie oynayacağım. Ya Bonnie'nin ne özelliği var acaba? Onu çok merak ettim. Aa, bu Bonnie de farklı bir yerdeyiz. Koş. Bu benim koşma sesim, Bonnie götümde mi? Aa, Bonnie götümdeymiş. Böyle bir şanssızlık olamaz. Aha tamam, bir tane buldum. Ama Bonnie götümdeyken hepsini toplayabilirim bence. Aa! Çok hızlı koşuyor. Ne yapmam lazım? Yürümem mi lazım? Gerizekalının ayak sesini alıyorum şu an. Bir tane buldum. Lütfen karşıma çıkma buradayken. Abi ben bu Bonnie'yi anlayamadım. Şimdi koşmam mı lazım full acaba? Ama Bonnie benden hızlı koşuyor. Freddy gibi değil yani. Evet, götümde. Aa, hemen bırakıyor bu. Geliyor. Görmedi galiba. Evet, görmedim al. Aptal. Daha 4 tane daha var ya. 30 saniyede nasıl 4'ünü bulacağım? Aha tamam, bir tane buldum. Oyun çok karanlık bir de. Nereden gitmem gerekiyor? Buradan gideceğim. Bak böyle yerlerde sürekli karşıma çıkıyor. Ama buradan geldim zaten. Aa! Evet, buraya ilk doğduğum yer, tamam. Tamam, bu sefer söz veriyorum. Bonnie buradan çıktığı için ben buradan gideceğim. Çünkü Bonnie diğer taraftan geliyor. Buradan gelmiyor.
Sen aşkı anlamaz.
Ben Bonnie'yi oynamak istemiyorum. Tam direkt sağa döneceğim o zaman. Bir tane buldum. Bak bir daha ölürsem çıkarım bu Bonnie'den. Abi oyun çok karanlık ya. Bonnie olmuyor yani, oynanmıyor. Foxy'ye geçiyoruz, evet. Bir tane buldum. Foxy'nin epilepsisi var bu arada. Normal oyundan da biliyorum. Ananı sikeyim oğlum, ne alaka? Bir dakika, benim ışığı gözüne tutmam lazım. Çünkü bunun epilepsisi var biliyorum. Ama çok hızlı koşuyor.
Geliyor. Siktir git. Götüm neden bu? Ha, geri geri gitmem lazım. Bu götümden ayrılmayacak. Ha tamam. Onu Amına koyayım, onu almam lazım. Sikerim ananı. Aa! Bakın gözüne gözüne tutacağım ışığı, tamam mı? Aa! Siktir lan. Öl lan. Arkam götümde. Ben Foxy'den de çıkıyorum. Geriye tek kalan galiba Chica. Oo, zaman niye bu kadar yüksek? Ananı bir tane daha gördüm. Chica en kolayı galiba lan. Aa! Object sandım valla. Oha, çok hızlı koşuyor. Galiba Chica'da ışığı söndürmem gerekiyor değil mi? Aa evet, göremiyor aptal. Mal. <laughs> Embesil. Siktir. Bak koşuyor hala bak. Tamam anladım, ışığı açmamamız gerekiyor. Tamam, burada bir tane object var. Bunu aldım. Oo, götümde. Mal lan bu. Şurada bir tane daha var. Aa, object değilmiş. Bir tane daha buldum. Evet orada. Görüyorum gözünü. Aa, gelme gelme gelme, tamam tamam tamam. Tamam. Bunu da aldım. Al. Alsana şunu. Ananı sikeyim. Bir daha ölürsem videoyu kapatıyorum, tamam mı? Bayağı uzağım ben galiba. Ve aha tamam, ağaçların içinden geçemiyormuş. Orada. Aha bir tane buldum. Tamam bu bir. Chica yok galiba, açtım bunu. Aha ikiyi buldum. Abi süre bitiyor. Diğer üçünü bulamadım hala.
Aa! Tamam, söz veriyorum, bu son. Ve speedrun yapacağım şimdi. Tamam, Chica orada, Chica'ya siktir et. Chica. Bu oyunu burada bitiriyorum.